Özelleştirmeyle öldürmüşsünüz. Hadi bu şekilde.
Çek elini. Abi var mı gerek yok.
Kes elimi, elimizi kesmeden. Kes elimi. Ya öldürün ya öldürün.
Başkomiserim bu serbest. Bu serbest. Bırak. Bırak.
Hayır! Özgürlük! Özgürlük! Yapmayın ya! Özgürlük! Hayır! İş ekmek! İş ekmek! AKP'nin faşizmini görün! İş ekmek! AKP'nin faşizmini görün! İş ekmek! Yapma! İş ekmek!
Zorluk çıkartma!
Allah belanızı versin! Ya siz işçi çocuğu değil misiniz ya?
Zorluk çıkartma!
AKP zulmünü görün! Ey ülkenin insanları!
Sakin ol, canın yanar, sakin ol.
Ya yanmış yanacağım canım zaten ya.
Gel tamam gel. Sakin ol gel. Gel zorluk çıkartma gel.
Robocop gelsin oradan. Gel oğlum. Gelemez. Alın. Yaklaştırın beyler. Al. Üstlerime hep alacağım.
Yazıklar olsun.
Tamam yavaş sakin.
Ha Soma'da ölmüşüz.
Tamam zorluk çıkartma.
Ha AKP'nin kurşunuyla ölmüşüz.
Zorluk çıkartmayın.
Üstlerime hep alacağım.
Tamam zorluk çıkartma.
Üstlerime hep alacağım.
Özelleştirmeyle öldürmüşsünüz. Hadi bu şekilde.
Çek elini. Abi var mı gerek yok.
Kes elimi, elimizi kesmeden. Kes elimi. Ya öldürün ya öldürün.
Başkomiserim bu serbest. Bu serbest. Bırak. Bırak.
Hayır! Özgürlük! Özgürlük! Yapmayın ya! Özgürlük! Hayır! İş ekmek! İş ekmek! AKP'nin faşizmini görün! İş ekmek! AKP'nin faşizmini görün! İş ekmek! Yapma! İş ekmek!
Zorluk çıkartma.
Allah belanızı versin! Ya siz işçi çocuğu değil misiniz ya?
Zorluk çıkartma.
AKP zulmünü görün! Ey ülkenin insanları!
Sakin ol, canın yanar, sakin ol.
Ya yanmış yanacağım canım zaten ya.
Gel tamam gel.
Sakin ol gel.
Gel zorluk çıkartma gel. Robocop gelsin oradan. Gel oğlum. Gelemez. Alın. Yaklaştırın beyler. Al. Üstlerime hep alacağım.
Yazıklar olsun.
İsmail.
Öldürün yavaş sakin. Tamam sakin.
Ha Soma'da ölmüşüz.
Tamam, zorluk çıkartma.
Ha AKP'nin kurşunuyla ölmüşüz.
Zorluk çıkartmayın. Tamam, zorluk çıkartmayın.
Hırsızları yakalayın, hırsızları! Hırsızları yakalasınlar!
Sakin ol, zorluk çıkartma. Al aracı, al aracı, sakin.
Gözlüğüm var ya.